Bu ne ya? Da böyle tüylü tüylü hiç sevmiyorum bunu ya. Aa! Bu ne?
Ahmet bir gelir misin? Ahmet, şimdi babanıza bir kışkırtma şakası yapalım diyorum. Ne dersiniz?
Hayır, hayır.
Evet, kışkırtma şakası.
Evet.
Evet, değil mi? Arkadaşlar şimdi yeni videoyla karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Alparslan ve Ahmet de karşınızda.
Baba böyle. Baba böyle.
Bugün babamıza bir kışkırtma şakası yapacağız.
Böyle.
Bugün videomuza babamızı da dahil edeceğiz. Ee, Ahmet, ben böyle düşündüm. Çok güzel. Babanı gerçekten inanılmaz kızdıracak şakalar yapmamız lazım. Sence bir fikrin var mı? Ne yapabiliriz?
Kapıya bant.
Evet, kapıya bant yapalım. Ee, böyle kapılarımıza bant yapıştıralım arkadaşlar. Sonra sen e, babanı çağırırsın.
Baba böyle taşıydı.
O oraya takılır. Başka ne şaka yapabiliriz? Bununla biter mi?
Şöyle. Kızı.
Bitmez arkadaşlar.
Şaşa odaya.
Bugün babamızı kışkırtıyoruz. Evet, başka ne şakası yapalım? Ben bir de ekran kırılma şakası yapalım diyorum.
Hmm.
İnanılmaz kızabilir bize gerçekten. Hazır mısınız bunlara?
Bastırız.
Sonra yılan şakası yapalım. Baban çok korkacaktır bundan. <laughs> Arkadaşlar bugün babamızı sonuna kadar kışkırtıyoruz ve benim burada en sağlam ekibim Ahmet ve Alparslan.
Şaşa
Evet arkadaşlar, şimdi videomuza başlayacağız. Kapıya gördüğünüz gibi bantları yapıştıracağız. Sonra Ahmet babasını çağıracak ve şakalamamız başlıyor. Evet arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi kapıya bantlarımızı yapıştırdık bu şekilde. Şimdi Ahmet, senden küçük bir oyunculuk isteyeceğim oğlum. Gel buraya. Gel anneciğim. Arkadaşlar şimdi Ahmet, e, biz yere e, böyle sert bir şey atalım. Ondan sonra e, böyle ses çıkarsın. Sanki sen koltuktan düşmüşsün. E, koluna bacağına bir şey olmuş gibi böyle. Ben onu atayım yere sesi. Sen de baba baba bir gelir misin düştüm diyeceksin. Bağıracaksın. Baban da böyle hızla gelince oradaki bantlara takılacak ve düşecek. Tamam mı arkadaşlar? Okey mi? Böyle. Evet. Okey mi?
Hı hı.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hadi başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu alalım Ahmet. Buraya atıyorum. Evet, yere atacağım. Sanki sen koltuktan düşmüşsün gibi, tamam mı? Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Aa Ahmet! Hadi babanı çağır. Gel sen buradan.
Baba!
Gel buraya buraya.
Baba!
Gel.
Gel!
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ya. Ya böyle şaka mı olur ya?
Evet.
Hanginiz yaptı bunu? He? Sen mi yaptın bunu?
<laughs>
Böyle şaka mı olur arkadaş ya? Şuna bak.
Ya ne olmuş ya? Bir şaka yaptık altı üstü. Niye kızıyorsun bize bu kadar?
Her taraf ya saçıma yapıştı ya.
<laughs> Evet arkadaşlar, babamızı gördün, bize kızdı biraz ama olsun, şaka yap.
Yapmayın ya şöyle şakalar. Allah Allah.
Baba.
Niye sen mi yaptın bunu?
Hayır anne.
<laughs>
Şey.
Evet. Ee, Ahmet gel buraya. Gel Ahmet. Şimdi gel anneciğim, bunu koyalım, bir yerin acımasın. Arka, bunu buraya kaldıralım.
Hayır.
Evet gel bakalım Ahmet gel. Şimdi şakamız bununla bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şimdi ekran kırılma şakası yapacağız. Tamam mı?
Baba onu.
Burada hayır, ekran kırılma şakası yapacağız şimdi. Şimdi arkadaşlar biz televizyondan ekran kırılma şakası yapacağız. Sonra tekrardan Ahmet sen babanı çağıracaksın ya da ben çağırayım. Dur açalım ondan sonra.
Hayır. Hayır sakın. Kullanın.
Evet arkadaşlar, televizyonumuzdan kırık ekran şakasını açtık ve aynı şekilde bu benim telefonumdan da açtık. Ahmet şimdi tekrar senden bir şey isteyeceğim anneciğim. Bu telefonu alacaksın, baba telefon kırıldı diye babana götüreceksin. Baban da buraya geldiğinde buradaki şakayı da görecek ve şok üstüne şok yaşayacak. Hazır mısın? Al bakalım. Şimdi bir yerlere değme, yoksa ekran çıkabilir. Başka şaka ya bu.
Baba.
Ee, ya sen gel buraya. Ay gitti. Gel hadi bakalım. Dur başlatıyor. Ah, Ahmet, Ahmet gel buraya. Şimdi bir, iki, üç. Hadi başla.
Baba.
Evet.
Telefon mu kırıldı?
<laughs> Evet arkadaşlar, babamız geliyor.
Kim
<laughs>
Baba kaldı.
kırdı bunu?
Ay.
Kim? Kim kırdı bunu?
Hamit, daha büyük bir problemimiz var.
Ne var?
Televizyona bakar mısın? <laughs> İnanmıyorum.
Ne yaptınız ya?
Televizyon kırıldı.
Oyuncak mı attınız buna?
Evet. Alparslan oraya oyuncak attı ve kırdı televizyonu.
Sen mi kırdın?
Evet. Onu televizyona atarken telefonumuzu da kırdı, biliyor musun?
E ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız Hamit? Çok kızdın mı bize?
Ya size diyorum bak, şu televizyona bir şey fırlatmayın diyorum ya.
Ahmet, gerçeği söyleyelim mi?
Ne olacak şimdi bu?
Hayır.
Bu bir şakaydı.
Nasıl şakaydı?
Şakaydı tabii bak. Şimdi biz buradan şaka açtık.
Bu da mı şakaydı?
Evet o da şakaydı bak. Gördün mü?
Ya böyle şaka mı olur ya? Bana böyle şakalar yapmayın ya.
<laughs> Şimdi Ahmet gel buraya.
Allah Allah.
Baba bize tekrardan kızdı.
Alparslan gel buraya. Şakamız bununla biter mi? Tabii ki de bitmez. Şimdi bizim bir yılanımız vardı. Babana yılan şakası yapalım mı?
Ama nereye koymuştum?
Nereye koyalım? Onu bulacağız şimdi.
Bulsak mı?
Ee, koltuğa saklayalım. Çağıralım babanı. Bir de böyle korkutalım, kışkırtalım. Ne dersin? Okey mi? Evet. Okey mi Alparslan? <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi babamıza yılan şakası yapıyoruz. Yeni bir kışkırtma. Haydi başlasın.
Bu.
Evet Ahmet, şimdi bu yılanı bu yastığın arkasına koyuyoruz.
Anne.
Biliyorsun ki baban yılandan çok korkar. Ve bu tüylü yastıkları baban hiç sevmiyor değil mi?
Ben koyayım.
Tüyleri böyle sürekli dökülüyor diye. Şimdi ne olacak? Babam buraya oturduğu zaman muhtemelen şöyle koyduk arkadaşlar. Şu şekilde. Hatta nasıl yapalım biliyor musun? Şöyle sanki buraya geliyormuş gibi. Bir dakika. Bu yılan da.
Şöyle yapayım mı ben?
Allah. Yap bakalım sen.
Ben böyle atıyorum böyle.
Heh, evet. Şöyle de saklayalım. Heh, tamam dur, göremez.
Ama burada sevebilir.
Şimdi böyle yaptık ya. Şimdi babanı e, birazdan buraya oturmaya gelir. Sonra şakamız başlasın. Hadi bakalım.
Ahmet. Oğlum bana bir su getirir misin?
Tamam. Bu ne?
Teşekkür ederim.
Bak. Bak.
Yastık da böyle tüylü tüylü hiç sevmiyorum bunu ya. Aa!
<laughs>
Bu ne? Hanginiz getirdi onu? Ben yılandan çok korkarım bak.
Evet.
Oğlum ısırır, alma eline.
Evet. Hayır, bu gerçek bir yılan değil. Bak bu şaka.
Allah'ım. Bugün beni delirtiyorsunuz bak.
<laughs> Beğenmedin mi şakamızı?
Çok korktum ya.
Aa, çok mu korktu? Hamit, Ahmet baba çok korkmuş. <laughs>
Allah Allah. Niye böyle şakalar yapıyorsunuz bana? Ben anlamıyorum ya.
Evet Ahmet onu boynuna dolaydı anneciğim. Böyle gel bakalım, şöyle yapacağız.
Dolayayım mı?
Arkadaşlar sizin evinizde böyle yılanınız var mı ya? Çok komik. <laughs> Evet.
Komik.
Ahmet şimdi bir videomuzun daha sonuna geldik. Nasıl, beğendiniz mi Ahmet bu videoyu? Beğendik. Umarım arkadaşlarımız da beğenir ve kanalımıza abone olup bize destek olurlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi ve e, yani beğenip like atmayı unutmazsanız çok seviniriz.
Baba.
Kendinize iyi bakın.
Baba.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Alparslan sen de bay bay de. Ah, bugün Alparslan bay bay demiyor size arkadaşlar. Bay bay yap hadi. Bay bay. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.